Ben de Nazım'ın bir şiiriyle başlamak, daha doğrusu çok kısacık bir dizesi vardır. Asıl olan hayattır der Büyük Usta. Biz de bizi terk edip gidenleri anarken öldükleri günü değil, aramızdan ayrıldıkları günü değil, buna karşılık dünyaya geldikleri günü hatırlamak üzere bir değişiklik yaptık vakıf olarak. Sağ olsun Tarık Akan'ın ailesi bunu destekledi ve bugün doğum gününde hep birlikte dostumuzu, çok değerli bir insanı saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Sevgili Tarık Akan'ın hayatında dört tane önemli konu vardı. Birincisi ailesi ve sinema. İki etti pardon. Üçüncüsü Taş Mektep, o günkü adıyla Taş Okul ve dördüncüsü de Nazım Hikmet Kültür Sanat Vakfı. Vakfımızda kahramanca, gerçekten fedakarca çalışarak çok kıymetli, çok önemli işler yaptı. Neden Nazım Hikmet Vakfı'na geldi derseniz, belki sırayla gitmiyorum kronolojik ama Tarık Akan ses sinemasının, ses tiyatrosunun pardon, ay neler söylüyorum, <laughs> Ses dergisinin, <laughs> heyecanlandım. Ses dergisinin yakışıklı jönlüğünden büyük bir sinema insanına, büyük bir aktöre, büyük bir düşünüre döndü. Bu dönüşüm bir hoş bir hikayesi vardır. Bu dışarıdan tesadüfen Allah'ın vergisi falan olmadı. Kendi gelecek günler için gökten ayet inmedi bize, bunu biz kendimiz vaat ettik kendimize der Nazım Usta. O da bunu yaptı. Ve tabii o zaman bu yoldan gidenlerin karşılaştığı yer Nazım Hikmet Kültür Sanat Vakfı'ydı. Ve ben şu anda onun vakıfta yaptığı görevi devralmış biri olarak büyük gurur, büyük sorumluluk duyuyorum. Ve sevgili Tarık, vakıf devam edecektir. Neyse, ben aslında kısa konuşacaktım ama böyle gelince biraz daha detaya <laughs> gireyim diyorum. Bu vakıfta çok güzel işler yaptık ama geriye gidersek Taş Mektep o günkü adıyla, Taş Kolej, Taş Kolej işte burada görüyorsunuz. Yani bu karanlığa sıkılan bir aydınlık, bir fener, yakılan bir ateştir. Bunun kıymetini bilmek lazım. Tarık bunu tesadüfen yapmadı. O yine hani o Jönlükten sinema insanlığına geçen yolda bu sorumluluğu da hissetti. Çünkü onun bildiği bir şey vardı. Ülkemiz sosyal, demokrat bir hukuk devleti olmak zorundaydı. Ve bunun için eğitimde bu insanları yetiştirecek bir şeyler yapmak lazımdı. Emeğini buraya verdi. Orada da çok büyük başarı kaydetti. İşte göz yaşartıcı bir grup. <coughs> Şimdi <coughs> geriden başlayarak geliyorum. Sinema ve ailesine gelince, sinemayı hepimiz biliyoruz. Sinema da burada. Kalplerimizde burada derken. Ama ailesi de işte burada ve ailesi de gerçekten onun bayrağını büyük bir gururla, büyük bir ciddiyetle taşıyarak hepimizi mutlu ediyorlar. Sevgili Tarık bu yolculuğuna çıkarken bir jönlüğü sırasında bir tiyatro insanıyla tanıştı. Vasıf Öngören diye bilmezsiniz onu. O kendisi iyi bir tiyatrocuydu, tiyatro insanıydı ve onunla yaptıkları sohbetlerden sonra dünyaya bakış açısı değişti. Dünyayı diyalektik maddeci bir gözle görmeye başladı. Ve bütün bu anlattığımız olaylar onun sonucunda gelişti. Ve yani aydınlanma denilen şeye kalpten inanmıştı. Sözle değil, yani varlığıyla inanmıştı. İnsanların Türkiye'de, özellikle Türkiye'de Mustafa Kemal'in açtığı yoldan gitmelerinin çok çok önemli olduğunu bilen bir insandı ve onu söyledi. Hayatımda bir Mustafa Kemal, bir Nazım Hikmet vardır gibi çok parlak bir sözü vardı. Daha ne diyeyim? Hepinize çok teşekkürler.
Özcan Arca'ya çok teşekkür ediyoruz bu güzel ve duygusal konuşması.